Son dönemlerde tümör yanları gelip birlikte çekip yansıyan haber.
Biz burada böyle bir stand açarak insanlara hastası olduğunda, kana ihtiyaç duyduklarında farkına vardıkları kan bağışı ihtiyacının aslında sürekli olan bir ihtiyaç olduğunu hatırlatmak amacıyla buraya gelip giden tüm vatandaşlarımızın, oldukça kalabalık insan grupları buraya geldiği için herkesin burada bir kan bağışı farkındalığını artırmak amacıyla böyle bir stand açarak burada belli sayıda kan almayı hedefledik. Hem kan ihtiyacını karşılama noktasında katkı sağlaması hem de dediğim gibi çok ciddi bir aslında benim burada hastam var, benim de kana ihtiyacım olabilir düşüncesiyle kan bağışına gelecekleri varsayımıyla farkındalık artırma amacıyla böyle bir çalışma yaptık ve bu çalışmayı da uzun zamandır sürdürüyoruz. İnşallah buradaki imkanlar devam ettiği sürece de sürdüreceğiz. Yani yaklaşık bir yıldır burada kan alma standımız çalışmaya, faaliyetine devam ediyor. Bu geçtiğimiz bir yıl içerisinde buradan, sadece buradan 12.500 ünite civarında kan bağışı topladık. Önümüzdeki zamanlarda da bu sayının biraz daha artarak devam etmesini hedefliyoruz inşallah. Tabii ki bu vesileyle öncelikle Kayseri Şehir Hastanemizin başhekimliğinin ve buradaki tüm idari yapının bize gösterdiği ilgi alakaya çok teşekkür ediyoruz.